Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda size ne göstereceğiz? Gördüğünüz gibi benzin göstergemiz sıfır gösteriyor. Bunun sebebi arkadaki şamandıramızın takılı olmamış olması. Şöyle gaz düğmemize göstereyim. Benzinde. Şimdi bu neden kaynaklanıyor? Ben daha önce yapmıştım. Büyük ihtimalle şamandıranın tırnakları kırıktı. Düştü. Onu da nasıl yapacağız? Aracım bir dört S X I E tipo. Bunların e, benzin pompası ve şamandıramızın olduğu yer sağ arka kapının koltuğun hemen arkasında. Gördüğünüz gibi benim L P G tesisatında burada. Şuradan L P G tesisatını tankı sökmeden ayağını çıkarttım. Burada da kapağımız var. Bu görmüş olduğunuz şamandıranın elektrik bağlantısı soketi. Bu da e, enjektörün. Buradan benzinimiz. Bunlar geri dönüşler. Şimdi bunu sökeceğiz. İçinden çıkan şamandıramızın durumuna bakacağız. Tamir edip tekrar takacağız. Ee, videonun devamını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar hortumumuzun kelepçesini gevşetiyoruz. Hafifçe ileri ittirerekten çıkartıyoruz. Yanındakileri de bunları düz bir tornavidanın şöyle yardımıyla, bunun üst koruması var. Şu şekilde tutan, şöyle, daha doğrusu şu şekilde göstereyim. Şu şekilde geçiyor. Bunu çıkarttıktan sonra somunu var. Onluk anahtar tutuyor. Şu şekilde hafifçe yukarıya doğru kastırırsanız kırmadı. Gördüğünüz gibi benzin hortumu. Bu da geri dönüşü. Bu şekilde çıkartıyor. Tabii siz bu şekilde çıkartmıyorsunuz. Eli elinizde, ben video çekiyorum diye bu şekilde çıkarttım. Kırmamaya dikkat edin. Şimdi açması da düz bir tornavidayı alıyoruz. Çekiçle beraber bu şekilde saat yönünün tersine kapağımız o şekilde açılıyor. Şu şekilde dediğim gibi buradan düz tornavidayı tutaraktan, ben şimdi video çektiğim için gösteremedim. Şu şekilde tık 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 vura vura bu şekilde açıyorsunuz. Açtıktan sonra bu kapak çıkıyor. Kapakla beraber de şamandıramız da geliyor. Bunun ee, çıkartmadan bu soketlerini tırnaklarından çekip çıkartın. Şimdi şöyle çıkartayım ben. Şu kapağı, şamandıramızın olduğu kısım burası.
Bu. Gördüğünüz gibi benim şamandıramın bu tırnağı kırık olduğu için buradan çıkmış. Bundan sebepten dolayı da içerideki göstergemiz göstermiyor. Bunu ben tekrar takıp kontrol ettikten sonra takarken de videonun devamını yapacağız. Umarım sizlere de faydalı bir video olur. Aracınızın göstergesinde mi sorun var? Elektrik bağlantısında mı yoksa şamandırada mı? Bunu yaptıktan sonra anlayabilirsiniz. Aslında bunun şamandıranın kutusu var. Onu da videonun devamında göstereceğim. Ben daha önce çıkartmıştım. Sebebi de e, şamandıranın olduğu şu kısım açılmadı bende. Gördüğünüz gibi kırılmıştı. Bu şekilde kullanmaya başladım. Çünkü benzinde çalışmıyordu aracım. Benzin pompasını da temizledim. Dediğim gibi videonun devamında sizi çok bekletmek istemiyorum. Bunu söküp tekrar bakımını falan yapacağım. Yaklaşık yani bir saat falan bulacak. Sizin de elinizden gelir. Kendinize güvenebilir cesaretiniz varsa bu şekilde açıp kapatırken de şu şekilde ortadan bastırıyorsunuz. Contası var zaten, görüyorsunuz. Şu contası. Bu da kapağı eşit ve dengeli bir şekilde bastırıp bunu da bu sefer normal saat yönünde boşluğunu alarak kapatıyorsunuz. Şuna dikkat edin. Bazen bu taraf basıyor, bazen bu taraf basmıyor. O basmadığında kenardan açık kalırsa yolda giderken dökülüp hava alma ihtimali var. İnşallah videonun devamında görüşeceğiz.